Merhaba sevgili çocuklar. Hadi besmele ile başlayalım söze. Çünkü o en güzel kelime. Bereket gelir dilimize, gönlümüze. Belki melekler de katılır bize diyerek masalımıza başlayalım mı? Masalımızın ismi Paylaşmayı Biliyoruz. Şimdi masalımızın kahramanları Zeynep ve Tarık kardeşlerle tanışma zamanı. Zeynep ana sınıfına, Tarık birinci sınıfa gidiyor. Onlar Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem çok seviyorlar. Ve evlerinde de bir hadis kutusu var. Anne ve babaları kağıtlara hadis yazıp bu kutuya atıyor. Hadis ne demek? Peygamberimizin söylediği güzel ve öğretici sözler. İşte Zeynep ile Tarık her hafta bir hadis öğreniyor. Önce sallallahu aleyhi ve sellem yani Allah ona salat ve selam etsin diyerek Peygamberimize selam veriyor. Sonra kutudan bir hadis çekiyorlar. Hadisin anlamını büyüklerine soruyor ve öğrendiklerini kendi davranışlarında uygulamaya çalışıyorlar. Böylece Peygamberimiz gibi Allah'ın sevdiği bir insan olmak istiyorlar. Biz de öyle olmak istiyorsak hadi masalımıza kulak verelim. Sonbahar gelmiş, ağaçların yaprakları dökülmeye başlamıştı. Sınıfta yapacakları sanat etkinliği için Zeynep'in yaprak toplaması gerekiyordu. Tarık'la bahçeye çıktılar. Zeynep neşe içinde bağırdı. Ne güzel, rengarenk kağıtlara benziyorlar. Sarı, kahverengi, kırmızı. Tarık ise yaprakları inceledi. Evet, şekilleri farklı farklı. Kimisi yuvarlak, kimisi bir damla gibi. Bazılarının kenarları düz, bazılarının tırtıklı. Böyle inceleye inceleye yapraklarını topladılar. Sonra eve girdiler. Eve girerken Tarık, hadi bu haftanın hadisini belirleyelim mi? Dedi. Birlikte salona gittiler. Orada kitap okuyan anneleri Melek Hanım onları fark etmemişti. İki kardeş hemen şirin bir yaramazlık düşündü. Koltuğun arkasından yavaşça annelerine yaklaştılar. Zeynep annesinin gözlerini kapatarak "Bil bakalım ben kimim?" diye sordu. Bu sırada Tarık da sessizce hadis kutusunu aldı. Melek Hanım Zeynep'in ellerine dokunarak cevap verdi. Hmm, bu yumuşacık ve küçücük eller dünya tatlısı Zeynep'in olmalı. Sonra hadis kutusunu annesine uzatarak "Kutumuzdan bir hadis çeker misin?" diye sordu Tarık. Melek Hanım bir kağıt çekti. Zeynep de onun gözlerini açtı ve annesi okudu. Kağıtta şu hadis yazıyordu. Veren el, alan elden üstündür.
Anneleri iki kardeşe hadisin anlamını anlattı. Peygamberimiz çok cömert bir insanmış. Bize sahip olduğumuz şeylerden ihtiyacı olanlara vermemizi öğütlemiş. Siz de çocuklar oyuncaklarınızı, kitaplarınızı, giysilerinizi ve yiyeceklerinizi paylaşabilirsiniz. Ertesi sabah Zeynep ile Tarık okula gitti. Ders başladığında Zeynep'in öğretmeni, "Topladığınız yaprakları çıkarın çocuklar, hadi sanat etkinliğine başlayacağız," dedi. Herkes çantasından yapraklarını çıkarıyordu. Sadece Nilay öylece bekliyordu. Hem de çok üzgün görünüyordu. Zeynep, "Neden üzgünsün arkadaşım?" diye sordu. Nilay başını kaldırmadan cevap verdi. "Yaprak toplamayı unuttum." Zeynep'in aklına haftanın hadisi geldi. Benimkileri paylaşabiliriz deyip arkadaşına kendi yapraklarından verdi. Bu sırada öğretmenleri Zeynep'in yanına gelerek, "Tebrik ederim Zeynep, paylaşmak çok kahramanca bir davranış. Hem ne demiş peygamberimiz? Veren el, alan elden üstündür," dedi. Tarık'ın sınıfında ise öğretmen tahtada bazı fotoğraflar gösteriyordu. "Çocuklar, sizinle önemli bir konuda konuşmak istiyorum," dedi. Tarık ve arkadaşları merakla fotoğraflara bakıyordu. Öğretmenleri devam etti. Bu fotoğraflar çok uzaklardaki bir okuldan gönderildi. O okulla kardeş okul olmaya karar verdik. Oradaki arkadaşlarımızın giysiye, kırtasiye eşyalarına, en önemlisi de kitaplara ihtiyacı var. Okullar nasıl kardeş olur diye sordu Tarık. İki okuldaki öğrenci ve öğretmenler mektuplaşarak tanışır. Zamanla birbirlerini daha iyi tanırlar ve severler. Sahip oldukları şeyleri birbirleriyle paylaşırlar, dedi öğretmen. Tarık okuldan gelince kitaplığının yanına gitti. Daha önce okuduğu kitaplardan en beğendiklerini seçti. Sevdiği kitaplarından ayrılmak zordu ama peygamberimiz gibi cömert olmak istiyordu. Zeynep de bazı kitaplarını getirerek bunları kardeş okulumuz için seçtim dedi. Bu sırada anneleriyle babaları gelerek size bir sürprizimiz var, hadi hazırlanın dediler. İki kardeş merak içinde giyindi. Sonra bir kitapçığın önünde durunca çok sevindiler. Hep birlikte kardeş okulu için güzel kitaplar seçtiler. Bunların kardeş okula alındığını öğrenen kitapçı amca, bu da benden olsun diyerek bir kitap hediye etti.
Zeynep'le Tarık eve dönünce iki koli kitap hazırladı. Tarık, kardeş okuldaki arkadaşları için kolilerin üzerine resimler çizdi. Altına ise size en sevdiğimiz şeyi, yani kitaplarımızı yolluyoruz diye de küçük bir not yazdı. Ertesi gün babasının yardımıyla kolileri okula götürdüler. Tarık'ın sınıf arkadaşları da birçok şey hazırlamıştı. Kırtasiye malzemeleri, giysiler, oyuncaklar. Bunlar kargoyla kardeş okula gönderildi. Aradan bir süre geçmişti ki kardeş okuldan bir mektup geldi. Tarık'ın öğretmeni mektubu okurken bütün sınıf heyecanla onu dinledi. Kardeş okuldaki arkadaşları yardımları için onlara teşekkür ediyordu. Sonra da mektupla birlikte gelen fotoğrafı incelediler. Çocuklar gönderilen hediyelerle çektirdikleri fotoğrafta çok mutlu görünüyorlardı. Öğretmen bu fotoğrafı çoğalttı ve sınıftaki bütün öğrencilerin ailelerine gönderdi. Tarık eve geldiğinde çok mutluydu. Öğretmenin verdiği fotoğrafı ailesine gösterdi. O gün Zeynep de okuldan çok sevinçli döndü. Başında bir taç vardı. Üzerinde paylaşma kahramanımız yazıyordu. Zeynep, peygamberimiz gibi cömert olmak için öyle çok şey paylaşmıştı ki, bir gün annesiyle pişirdiği pastayı götürmüştü arkadaşlarına, başka bir gün oyuncakları. Öğretmeni ve arkadaşları da onun bu davranışlarını çok beğenmiş, işte ona sürpriz bir taç hazırlamışlardı. Anne ve babası da sen gerçek bir kahramansın diyerek Zeynep'i yanaklarından öptü. Sonra Zeynep ne yaptı biliyor musunuz? Tarık'a bakıp aramızda bir kahraman daha var dedi. Sonra başındaki tacı abisine takarak ona sarıldı. İki kardeş bu paylaşma tacını odalarının en güzel köşelerine koydu. Böylece ona baktıkça Peygamberimize teşekkür ettiler. Masalımız sona erdi. Biz de ne yapalım? Yatarken yaptığımız duayla sonlandıralım sözümüzü. Hadi gelin siz de benimle tekrar edin isterseniz. Yattım Allah, kaldır beni. Nur içine daldır beni. Ahlakımı güzelleştir, peygambere sevdir beni. Hoşça kalın.